Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok çılgın, çok farklı bir yerdeyiz. Şu an İstanbul'dayız arkadaşlar. Biliyorsunuz hep Antalya'da geziyorduk. Üstümüzde tişört vardı veya işte sıfır kollu bir şeyler vardı ve sıcaktı. Şu an üstümüzde mont var, içimde şapkalı bir kapşonlu bir şey var. Gerçekten çok soğuk. İlk defa İstanbul'un bu soğuğuna denk geldim. Ve şöyle anlatayım size. İstanbul gerçekten güzel bir yer. Buraları sizlere bir vlog şeklinde ilk defa bir vlog yapacağız. Tek bir gezi olarak değil de vlog olarak çekeceğiz sizlere. 3 gün boyunca sürecek. Bugün Perşembe, bugünü saymazsak Cuma, Cumartesi ve Pazar günü buradayız. Sizlere güzel video çekmeye çalışacağım. Burada da başlangıcı yapmış olalım. Burası Kız Kulesi'nin karşısı. Arkadaşlar planımız şöyle. Yarın bir Galata Kulesi'ne çıkmaya çalışacağız. Galata Kulesi galiba Turizm Bakanlığı'na aktarılmış belediyeden. Ondan dolayı biraz parası yükselmiş olabilir. Parası yükseldiyse çıkamayız ama bir planımız var. Ayasofya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Birkaç yere gezeceğiz. Buralarda sizlere gösteririm. Şimdiden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz şuradaki çıkan böyle abonelik göstergesine uyarak aşağıdan abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an otobüse bindik. Şöyle bir şey varmış. Mihrimah Sultan Camii'nin oradan hareme kadarki otobüsler ücretsizmiş. Bu da aklınızda bulunsun, basmış bulunduk. Otobüsçü abimiz de biraz geç söyledi. 29 Ekim yarın da full boşmuş. Hadi bu kadar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, Üsküdar'dan çıktık, hareme vardık. Hareme kadar ücretsiz bastık ama sonradan yanlış yaptığımızı anladık. Şimdi ne metrodaydık? Nereydi bura?
Acıbadem.
Oğlum metronun ismini unuttum. Yazarım bir yere de. O metroya geldik.
Acıbadem, Acıbadem.
Acıbadem metrosu istasyonuna geldik. Buradan da Maltepe'ye doğru gideceğiz. Hadi bakalım, yolculuk bizi bekler. Evet arkadaşlar, Maltepe'ye doğru yaklaşırken, aslında Maltepe'yi geçmişken, Zümrüt Evlerine doğru yaklaşırken ki son duraklarımızdan bir tanesi daha bitti. Metroya da sona verdik. Artık son bir otobüs kaldı. Otobüsten sonra da eve varacağız. Bugünlük bu kadar olacak. Biraz dinleneceğiz. Şimdilik bu kadar. Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci gündeyiz İstanbul'da. İstanbul'daki ikinci günümüzde GoPro'nun hafıza kartını evde unutmuşum. Bundan dolayı telefonla çekiyorum. Ses kötü olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Bugün ne yaptık? Bugün cuma olduğu için cumaya geldik. Cuma'ya Ayasofya'ya gelmek istedik. Ancak Ayasofya'da yer bulamadık. Giremedik açıkçası. Yer bulamamak değil. Ondan dolayı Sultanahmet'e geldik. Sultanahmet'te de dışarıda montumuzun üstünde namazımızı kıldık. Şimdi Eminönü'nde devam ediyoruz. Orada balık ekmek yiyeceğiz. Size güzel bir balık ekmek yiyeceğimiz yer göstereceğim. Şimdilik görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, şu an Gülhane Parkı'na geldik. Eminönü'ne doğru giderken Gülhane Parkı varmış arada. Oraya da uğrayacağız. Orayı da sizlere göstereceğim. Hoşunuza giderse video beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi Gülhane Parkı'na doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Gülhane Parkı'nda bir tane bankta şöyle oturduk Adnan'la beraber. Burada şimdi mısır yiyoruz. Mısır meşhur. İstanbul'a geldiğiniz zaman yemeniz gereken bir mısır. Normalde Eminönü'nde sahilde yiyecektik ama sahilde yiyemedik tabii ki. Burada görmüşken burada yedik. Biraz sonra Eminönü'ne sahile gideceğiz. Orada balık ekmek yiyeceğiz. Tekrardan söyleyeyim. Güzel bir balık ekmek yapan yer var. Orayı da sizlere göstereceğim. Yakın zamanda inşallah GoPro'ya geçebilirim. Çünkü şu anlık gerçekten ses acayip berbat. Ben de hissedebiliyorum. Neyse, şimdilik bu kadar. Yolda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Gülhane Parkı'nda dolaşırken saraydan bir parça gördük. Burayı da sizlere göstermek istedim. Çok güzel duran bir parça. Gelirseniz sizin de haberiniz olsun. Buralarda böyle saraydan bir parça var. Görmek isterseniz siz de gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ani bir kararla Eminönü'ne gitmekten vazgeçtik. Şimdi Kapalı Çarşı'ya doğru gidiyoruz. Kapalı Çarşı'da azıcık gezeceğiz. Ondan sonra aşağı doğru ineceğiz. Balık ekmeği de yiyemeyeceğiz bugün. Belki daha sonra da gösterebilirim. Farklı bir yerde yemek yedik. Şimdi Kapalı Çarşı'ya doğru biz yokuşları tırmanıyoruz. Antalya'da neredeyse bu kadar yokuş hiç yoktu. Yokuş yoktu Antalya'da. Ondan dolayı çok değişik bir hissiyat. Yakın zamanda GoPro ile görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan Ayasofya'ya gidiyoruz. Değişik değişik bir şeyler yapmaya başladık ama yolda bu çemberli taşı gördük. Hop, şöyle göstereyim. Sizlerin de belki ilgisini çeker diye bir göstereyim dedim. Böyle yani, yolda devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an Ayasofya Camisi'nin önündeyiz. Ayasofya Camisi'ne girmeyi düşünüyorduk ama gördüğünüz üzere bayağı bir sıra var. Bir deneyeceğiz, girebilirsek sizlere oradan da bir video çekelim, gösterelim içerisi nasıl falan diye. Ben de merak ediyorum, ilk defa Ayasofya'ya girecektim cami olarak ama giremedik. Şu anlık böyle durum. Sıra gelirse dediğim gibi tekrar gösteririm. Bu arada burada İstanbul toplu taşıma araçlarının 150. yılı kutlanıyormuş. Onlar da burada sergileniyor. Eski otobüsleri de gösterelim sizlere. Gördüğünüz üzere iki adet neredeyse ne zaman diyeyim. Bunların tarihleri benim tevellütüm yetmiyor bunlara. Ondan dolayı bilenler varsa yorumlara yazabilirlerse çok sevinirim. Bu arada burada bir tane Atilla var. Onları da size tanıştırayım. Şurada bir yerde. Şurada galiba. İsmini Atilla koydum. Kendisi iyice bayağı büyük çıktı. O yüzden isim verelim dedik. Bugünlük böyle. İkinci günümüzün de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşı tarafa geçtik. Şu an Kabataş, Karaköy o civarlarda bir yerdeyiz. Şeye doğru, Galata Kulesi'ne doğru ilerliyoruz. Bu arada metrobüsle geçtik. Aynen metrobüsle ya da tramvay da olabilir. Tam ismini bilmiyorum. T1 ile geçtik ama. Karşı o şekilde geçtik. Normalde yürüyecektik. Biraz uzun olacağı için ona binmeyi düşündük ve mantıklı geldi. Gerçekten güzeldi. Şimdi devam ediyoruz. Galata'da görüşmek üzere. Galata Kulesi'nde sizlere göstereceğim. Zaten hepiniz biliyorsunuz ama olsun, bir de benden görmüş olun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda Galata Kulesi'ne geldik. Galata Kulesi'nde konser var. Size şöyle ucundan bir göstereyim. Tabii ki yukarı çıkamadık. 100 lira bileti varmış. 100 lira da bizi aşıyor. Zaten bilet paramız 100 lira.
Az Galata'dan video çekelim size. Ve arkamızda işte yüksekte kaldığı için böyle aşağıdan aşağıdan değişik bir şeyler yapıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda vapura da binmiş olduk. Vapur böyle, sizlere de şöyle bir göstereyim. İstanbul'da birkaç kere vapura bindim ama üst kata ilk defa çıkabildim. Hava soğuk olduğu için boş buralar. Ondan dolayı rahatız. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. Kadıköy'e, Kadıköy'den de metro ile eve geçeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. En son belki metrodan da bir video çekerim. İkinci günde böyle bitirmiş olalım. Yarın GoPro ile daha güzel, daha kaliteli, daha güzel sesli bir video ile karşınıza çıkmak üzere. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Evet, hepinize 3. günden merhaba arkadaşlar. 3. güne çok geç başladık. Saat şu an 2. Biz şu an Eyüp Sultan'a doğru gezmeye gidiyoruz. Gerçekten uzun bir gün olacak bugün. Yani kısa bir gün olacak, pardon, yanlış oldu. Geç başladığımız için az gezebiliriz ama öz gezeriz. Şimdi asansöre doğru biniyoruz. Aşağıda dışarıda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu an dışarı çıktık. Şöyle kaldığımız evde sizlere göstereyim. Bu bina Adnan abisinin oturduğu bina. Tam şu kat var ya, en üst kat. Oradayız biz de. Gerçekten güzel terası falan da var. Akşamları zevkli oluyor. Bu akşam bir film gecesi yapmayı planlıyoruz ama bakalım ne olacak, ne bitecek. Şimdi yola düştük. Yoldan devam edelim. Burada Huzurevi metrosu diye geçiyor buradaki metro ve Huzurevi varmış cidden burada. Ve şöyle bir espri geçiyor, cidden doğru mu yanlış mı tam bilemiyorum ama buradaki insanlar yarısı huzurevindeymiş, yarısı da huzurevine gitmeye hazırlanıyormuş. Yani bir yaşlı semt aslında. Burası neydi Adnan?
Neresi?
Semt olarak?
Gümüşevler.
Ney?
Gümüşevler.
Zümrüt Evler.
Zümrüt Evler. Ha.
Burası Zümrüt Evler arkadaşlar. İstanbul Maltepe'de bulunan Zümrüt Evler'deyiz şu an. Huzurevi metrosuna doğru gidiyoruz. Yolda Adnan'ın abisinin dükkanı var. Kendisi telefoncu. İstanbul'da bir ihtiyacınız olursa buraya gelebilirsiniz. Türk Telekom bayisi. Yaman İletişim. Zaten gösteririm videoda da sizlere. Şimdi biz de yola devam edelim. Tekrardan metroya doğru binerken sizlerle görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Huzurevi metrosuna girdik gördüğünüz üzere. İstanbul'da şöyle bir güzellik var. Metroda şu şekilde sağda durmanız gerekiyor. Çünkü soldan insanlar akıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi biz ne tarafa gideceğiz? Marmara'ya gidip karşıya geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an Ayrılık Çeşmesi neydi bu? Marmara İstasyonu'ndayız. Şu an Marmara'da karşıya geçeceğiz. Sirkeci'ye geçeceğiz. Sirkeli'den de Eyüp Sultan'a doğru otobüse binip Eyüp Sultan'a doğru geçeceğiz. Size de burayı göstermek istedim. Şu an karşımızda Tepe Nautilus AVM var. Burada bekliyoruz. Halkalı yönüne doğru gideceğiz. Aklınızda bulunsun. Karşıya geçmek istediğinizde Halkalı yönüne bineceksiniz. Gebze zaten Anadolu yakasında bulunan taraf. Halkalı'ya doğru gideceğiniz. Böyle işte. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Dün telefonda çekiyorduk. Ondan dolayı bayağı kötü görüntüler vardı. Şu an GoPro'ya tekrardan geçtim. Mikrofonu kullanıyorum. Ses güzel olmuştur. Gene arkadaki araba sesleri vardır ama dünküne göre gerçekten kalitelidir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz. Şu an Sirkeci Garı'nda indik. Sirkeci Garı'nda diyorum. Sirkeci durağında indik ve yukarı doğru çıkmaya başladık. Bayağı uzun bir yol Marmara'dan çıkması. Yolda devam edelim. Sizlerle görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Sirkeci'den indik. Arkada para iade cihazları vardı. Oradan paramızı tekrar aldık. 3.18 mi ne kesmişti öğrenci için? 1.96'ya düştü. Yani biraz geri iade etti. Tam ne kadar iade ettiğini hatırlamıyorum ama aklınızda bulunsun. Marmaray'da sonuna kadar gitmezseniz eğer para iadesi yapıyor. Para iadenizi almayı unutmayın. Yoksa boş boşuna paranız gitmiş olur. Şimdi de biz neredeyiz biliyor musunuz? Eminönü tarafındayız. Hatta dün de buradan geçmiştik. Belki videomuz vardır ama siz görmemişsinizdir. Şöyle bir göstereyim etrafı. Bu şekilde yani. Şimdi biz karşı değil de şeye gideceğiz. Nereydi oranın adı? Eyüp Sultan'a gideceğiz. Bize kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar. Eyüp Sultan'a neyle hangi otobüste gidildiğini sizlere söyleyebilirim. Eğer görürsem, binebilirsem. Onu da bekleyiniz. Şimdi bu kadar şimdilik. Şimdi arkadaşlar 99 A'ya binip oradan da direkt Eyüp Sultan Camii'nin dibinde ineceğiz. 99 A'nın da kalkış yerini sizlere şöyle hemen telefondan göstereyim. Gördüğünüz üzere Galata Köprüsü'nün tam dibinden geçiyor. Oradan kalkıyor. Son durağı galiba Eyüp Sultan Camii'nin orası. Son durağa kadar gideceğiz. Şimdilik bu kadar. 99 A'da görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar Eminönü'nde yürürken Galata Köprüsü'ne doğru, galiba Eminönü'ydü yanlış bilmiyorsam. Böyle bir gemi var kocaman. Sizlere de göstereyim dedim. Benim hoşuma gitti gemi. Gerçekten güzel. Bu arada şuradaki Atilla'nın kafası koptu. Ona da hakkı rahmetine uğurladık. Bilmiyorum şu an nasıl görünüyor ama kanamamıştır inşallah. Biz Galata Köprüsü'nün arkasına doğru yürüyoruz şimdilik. Bizden bu kadar. Bu arada buradan Eminönü İskelesi'nden şu yoldan falan kart alabilirsiniz yani. İstanbul kartınız yoksa aklınızda bulunsun. Sizlere de böyle bir bilgi vermiş olayım. Vlog devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an Eminönü'ndeyiz. Ana baba günü buralarda çok insan var. Bu şekilde. Şu an devam ediyoruz yolumuza. Baya büyük. 99 A'ya doğru devam ediyoruz. Otobüs duraklarını bulmak istiyoruz. Eminönü alt geçidinden geçtik. Galata alt geçidinden. Köprüsünden geri döndürüyordu haritalar bizi ama düzelttik. Şimdi devam ediyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar 99 A'dan indik ama yani böyle lanet bir otobüs turu yok ya. Bazen ağzına kadar dolu, bazen bomboş. 9 durak geldik, canımız çıktı. Cama yapıştım böyle, en son yüzümde cam vardı falan. Değişik bir durum vardı. Şimdi arkadaşlar Hazreti Halit Bulvarı durağında indik. Eyüp Sultan'a doğru yürüyeceğiz. Eyüp Sultan'a gidip oradan da Pierre Loti'ye çıkmayı planlıyoruz. Haydi bakalım yola devam edelim. Ses şu an kötü olabilir. Yolun kenarından gidiyorum. Mikrofonda testini yapmış oluruz. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, Eyüp Sultan'a geldik. Ezan da okunuyor. Tam ikindi vaktine yetiştik. Birazdan da namazı kılarız zaten. Ve Eyüp Sultan'ı sizlere de şöyle göstermiş olayım.
Çok güzel bir mimarisi var ve çok güzel bir havuzu var. Gerçekten güzel bir cami. Eski camilerin zaten hepsi güzel ama Eyüp Sultan bir ayrı güzelliği var. Camiye sağ ayakla girilir. O bu aklıma gelmiş. Sağ Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'yi çekip girdik camiye. Arkadaşlar Eyüp Sultan'ın üst katına doğru çıkıyoruz. Şimdi bakalım nereye gideceğiz. İlk defa üst katına çıktım ve gerçekten çok güzel olduğunu gördüm. Her cami gibi, her tarihi cami gibi bu cami de çok güzel. Şu an Yasin Şerif okunuyor. Dinleyelim. Evet arkadaşlar, Eyüp Sultan'daki görevimizi tamamladık. Şöyle bozamızı aldık. Tamam mı? Salep de içebilirdik ama boza daha tatlı, mantıklı geldi. Salep bayağı sıcakmış. Hava da hafiften sıcak. Ondan dolayı gitmez ol dedik ve boza aldık. Şimdi Eyüp Sultan'da oturacak bir yer alıp bunu yiyeceğiz. Size afiyet olsun, size de iyi seyirler arkadaşlar. Canınızı çektirdiysek kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şu an bozamız bitmek üzere. Adnan'la beraber boza hakkında yorumlarını alacağım Adnan'ın. Boza hakkında ne düşünüyorsun Adnan? Üçüncü yiyişin galiba.
Evet, daha önceden yedim.
Daha öncesinde yedin ama ismini bilmiyordun.
Ama işte ismini biliyorduk da yani hatırlamadık şu an.
Böyle bir şey olduğunu bilmiyordun yani.
Öyle. Evet.
Öyle <laughs> denk geldi, yedin.
Evet.
Peki nasıl sence boza?
Ya biraz soğuk.
Soğuk mu?
Normalde bu biraz daha sıcak olması gerekiyor benim bildiğim kadarıyla. Bekle.
O salep değil mi?
Abi salep değil yani. Boza da ya ılık olur yani. Tam soğuk olmaz.
Değil mi? Bu buz gibi.
Bu buz gibiydi.
Leblebi nasıl sence?
Leblebi güzeldi. Çorum.
Leblebisi güzeldi.
Çorum'dan gelmiş olabilir.
Tarçın ne alaka anlayamadım ama güzel olmuş. Öyle arkadaşlar, boza hakkında fikirlerimiz de böyleydi.
Evet.
Gelirseniz tavsiye ederiz, bozanızı da yiyin.
Şehri Maraş.
Şehri Maraş, Kahramanmaraş'ın reklamını da yapıyor hemen arkadaş. Öyle yani. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi teleferiğe doğru gidiyoruz. Burada zaten Eyüp Sultan'dan çıkıp sağa döndüğünüz zaman gösteriyor teleferiğin nerede olduğunu. Yoldan devam ederek teleferiğe gideceğiz. Teleferikle sizlere İstanbul'u biraz daha tepeden göstereceğim. Bu güzel videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone değilseniz abone olmak için abone ol butonuna basabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, İstanbul'da Eyüp Sultan Camii'nin üzerinden Telefere doğru çıkarken lazerci hediyelik dükkanına geldik. Burada Eyüp abimiz var. Eyüp abimiz yardımcı oldu. Ona da isterseniz birkaç soruyla danışalım. Nasıl yapıyormuş bu işleri. Eyüp abi merhabalar.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk abi. Abi insanlar lazerli hediyeliği neden tercih ediyorlar?
Ki kişiye özel ürünler hazırladığımız için müşterilerimiz canlı olarak burada ürünlerini görebiliyorlar. Yani hediyelik, doğum günleri de bizde biliyorsunuz babalar günü, anneler günü, sevgililer günü bitmez. Biz de bu fikirden yola çıkarak lazerle alakalı bir çalışma yaptık. İnsanlara kişiye özel ürünler sunuyoruz. İsimlerini yazıyoruz, resimler yapıyoruz. Yani ürünlerini kendileri görebiliyorlar, dokunarak alıyorlar, öyle söyleyelim.
Peki abi Instagram adresiniz de varmış ama orada ne tür şeyler paylaşıyorsunuz?
Orada burada yaptığımız çalışmaları video şeklinde paylaşıyoruz. İnsanlara bunu sunuyoruz. Yani anahtarlık yaptıran, telefon kılıfı yaptıranlar oluyor. Onları videoya alıyoruz burada. Instagram sayfamızda da yaptığımız çalışmaları paylaşıyoruz. İnsanlara daha geniş kitlelere ulaşabilme adına.
Anladım. Peki abi o zaman ben de hazır video çekmişken takipçiler adına bir şey isteyeyim.
Tabii.
Buraya gelip benim ismimi verip de tesbih veya farklı bir şey almak isteyen olursa onlara özel bir şey yapabilir misin?
Tabii ki yapabiliriz. Senin ismini vermeleri yeterli olur.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim.
Etiketimiz Tunahan olsun.
Tamamdır. Etiketimiz Tunahan arkadaşlar. Buraya gelip görüp bura lazerci hediyelikti değil mi abi?
Lazerci hediyelik.
Lazerci hediyelik dükkanına gelip de bir şey almak isterseniz Tunahan dersiniz, size özel abimiz yardımcı olabilir. Kendisine videoya çıktığı için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Rica ederiz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, sonunda teleferiğe geldik. Eyüp abimizle birazcık sohbet ettikten sonra şu an Eyüp Sultan Pierre Loti teleferiğine doğru gidiyoruz. Bayağı sıra var ama inşallah girebileceğiz. Şimdi yolu göstereyim, hatta sırayı da göstereyim sizlere şöyle. Göstermese miydim acaba?